Ege bir gün sahile gitti ve balık tutmak için oltasını denize attı. Oltasını çektiğinde altın gibi parlayan bir balıkla karşılaştı. Balık, "Beni serbest bırakırsan sana üç dilek hakkı vereceğim" dedi. Ege şaşkınlıkla balığa baktı ve onu serbest bıraktı. Ege ilk dileğini düşünürken köyde aylardır yağmur yağmadığını hatırladı. "Yağmur yağsın" dedi. O anda gökyüzü karardı ve yağmur yağmaya başladı. Ancak yağmur dinmek bilmedi ve kısa süre içinde köyü sel basmaya başladı. Ege, bunun kendi dileği yüzünden olduğunu anlayınca ikinci dileğini kullanmaya karar verdi. "Fırtına dursun" dedi. Bu dilekle birlikte hava sakinleşti ama Ege dileklerin büyük bir sorumluluk gerektirdiğini anladı. Bu sırada köyde bir balıkçının fırtınada denize açıldığını ve geri dönmediğini öğrendi. Ege, üçüncü ve son dileğini kullanarak balıkçıyı kurtarmak istedi. Ancak altın balık, "Son dileğinle sadece balıkçıyı değil, tüm denizi etkileyebilirsin. İyice düşün" dedi. Altın balık Ege'yi denizin altına götürdü. Burada renkli renkli balıkları ve diğer deniz canlılarını gördü. Deniz dünyasının ne kadar güzel olduğunu fark etti. Ancak bir süre sonra denizin bazı yerlerinde çöp yığınları olduğunu gördü. Plastik atıklar deniz canlılarına zarar veriyordu. Bu görüntü Ege'yi çok üzdü ve insanları denizi korumaya teşvik etmesi gerektiğini düşündü. Sonunda Ege, üçüncü dileğini balığa söyledi. Balıkçı kurtulsun ve insanlar denizi korusun. Altın balık dileği kabul etti. Kaybolan balıkçı köye geri döndü. Aynı zamanda sahildeki insanlar denizi temizlemeye başladı. Herkes denizi korumanın önemini anlamıştı. Ege, altın balığa teşekkür etmek için sahile gitti ama balık artık yoktu. O günden sonra Ege, dileklerden daha önemli olanın kendi çabaları olduğunu anladı. Köydeki çocuklarla birlikte denizi temizlemek ve korumak için çalışmaya başladı. Artık herkes denizi ve doğayı korumanın bir parçası olmuştu.